Sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu videoda evimizi yenileyeceğiz ama önce şu ağacı bir keselim.
Evet, evet, Evet arkadaşlar, doğru söylüyor.
Ben modda oynuyorum. İstediğimi yapabilirim yani.
Evet, doğru söylüyor arkadaşlar.
Uçabiliyorum.
İstediğini yapabilir.
Ama öncelikle arkadaşlar like atıp abone olmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın.
İstediğimizi yapabiliriz. Like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Evet, doğru.
Arkadaşlar netherite kılıcım var.
Evet.
Gece oluyor. Bakın evim böyle.
Hı hı.
Arkadaşlar burada sandığımız var.
Elmas var. Hem de odunlu.
Burada da ikinci kat var. İkinci kat bakır. Böyle yaptım. Şey yok.
Ben de buraya blokta yanlıştırdı.
Işıklandırma yok. Şey var. Bakır külçem var. Bunlar falan var işte. Da arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum.
Işınlanma var. Aşağıya 3'e atabilir misin?
İnebilir miyim? Arkadaşlar ben çok zorlanıyorum işte bunda. Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Çünkü yarın evimizi yenileyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Evimizin şuralarını şeyden yapacağım arkadaşlar.
Ay konuşma. Merhaba arkadaş.
Buralarını arkadaşlar şurayı bir keselim.
Ne?
Arkadaşlar
<laughs>
bloklardan yapacağım. Da arkadaşlar şöyle hangi bloktan yapabilirim bir düşüneyim. Bu bloğu çok beğendim. Çarpık kum. Arkadaşlar daha evimin altını yenileyeceğiz.
Ben de şöyle kırayım.
Mesela şuraya kırayım.
Ve koyalım.
Arkadaşlar mesela burayı da kıracağım.
Oha! Ne?
Burayı da kıracağım. Ya toprak alacağım yanıma. Nerede? Çim blok. Alırım. Ruh kumuyla değiştirebilirim.
Evet arkadaşlar.
Burayı çim bloğuyla değiştireceğim.
Doğru söylüyorum. Bunu değiştirebiliriz.
Şurayı kıracağım.
Şimdi de burayı da kıralım.
Buraya çim bloğu koyacağım. Şimdi arkadaşlar burayı kıracağım. Buraya bunu koyacağım. Kırıp buraya koyacağım.
Ne?
Kırıp buraya koyacağım. Kırıp buraya, kırıp buraya. Buraya böyle koy. Arkadaşlar şimdi evimizin arkasını da yenileyeceğiz. Arkadaşlar evimizin burasını ben beğenmedim. Mesela ben burayı kırmayı düşünüyorum. Şurayı kıracağım. Şuraya bir deniz yeri yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Orada boğuklar var.
Merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Geldim, geldim.
Uraz gitmişti kısa bir süreliğine.
Arkadaşlar.
Orada örümcek var ya.
Arkadaşlar.
Neyse öldürürüm ben onu.
Evet. Doğru söylüyor. Öncük var. Değil mi abi?
Evet var.
Evet diyor.
Buradaki kapıyı açık bırakmadım.
Arkadaşlar. Neden? Çünkü biliyor musun abi?
Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu bence de. Şu yukarı kat çok sade durduğundan bekle.
İkinci katı ben yaptım. İkinci katı ben yaptım.
Yo ben yaptım.
Hayır ben.
Seni öldürelim.
Şimdi sen köşelerini yaptın, ben de köşelerini yaptım.
Şu ineği de öldürelim.
Ben de üstünlerin en üstü yaptım.
İneği öldürelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Masum.
O yüzden işte toprak alalım.
Şurayı kırayım. Mesela arkadaşlar şuraya çim bloklarıyla köprüyü devam ettirecektim.
Değiştireceğiz suyu da.
De vazgeçtim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Burası köprü. Hep buraya.
Mesela arkadaşlar şuradaki bahçe yapacağım şuraya.
Evet arkadaşlar, çiçekler var.
Aa bekle, şurayı şey yapmamışım.
Ne?
Şuraya şu blok çarpıp şey koymamışım arkadaşlar da.
Neyi?
Neyse.
İşte bu.
Şimdi arkadaşlar şuradaki taşları hemen şöyle çim bloğuyla değiştireceğim.
Evet arkadaşlar.
Yok.
Şimdi burayı da değiştireceğiz. Ne?
Yok bir şey.
Tamam. Arkadaşlar neredeydik? Geldik arkadaşlar.
Burada evimizi yeniliyorduk arkadaşlar.
Orası kum kum. Kum blok orası.
Peki şurayı kırıp yeni çimen bloğumu koyacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bloğu koyacağız.
Arkadaşlar bakır bir köprü yaptım ben buraya.
Evet bakın bir de elmas
Yerde de elmas var.
köprü.
Şimdi mesela şurayı da tamamlayalım.
Elmas köprü, bakır köprü. Buraya biraz elmas da kaplayalım.
Mesela arkadaşlar benim evcil kurdum vardı da hayatta kalma modunda.
Evet.
Ama tırstım. Kesin bir şeyler yapacak dedim.
Evet. Işınlandık arkadaşlar.
Bir kurt bulmuştum.
Buraya ışınlandık.
Şu ipi almayacağım. Ya ben buraları niye kırdım?
O şarap.
Şurayı geri düzelt arkadaşlar. Bir de buraya girilmez bölge burası.
Evet arkadaşlar. Kütük kırarsak ne olur ki abi?
Şurası girilmez bölge.
Ne olur ki?
Arkadaşlar. Aa bu paslanmış bakır. Bu bakır paslanmış.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar lütfen arkayı kazmayınız dedim çünkü okyanusa çıkıyor orası. O yüzden dedim. Şimdi arkadaşlar şu alt katı demir bloğuyla değiştireceğim.
Evet arkadaşlar.
Şu alt katı.
Demir bloğu da değiştireceğiz.
Mesela evimin şurasına, şurada meşalem var mı?
Demir var mı?
Bekle, var. Meşale var. Arkadaşlar. Mesela bir de şey alacağım. Lav kovası alacağım.
İşte ne var? İşte ne var ki?
Lav kovasını neyle değiştirebilirim? Lav kovasını kapıyla değiştirebilirim. Açıl kapı. Çöp kutusu yapacağım.
Neyi?
Çöp kutusu.
Ne yapacağım?
Çöp kutusu.
Hayır, neyi çöp kutusu yapacağım?
Mesela bak şurası var ya.
Evet arkadaşlar.
Buraya bir çöp kutusu yapacağım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Çöp kutusu yapacağım.
Çünkü
Neden? Çünkü arkadaşlar biliyor musun? Biliyor musunuz?
buraya bir çöp kutusu yapacağım.
Ay ay ay.
Yani söndür. Söndür. Söndür blok.
Buraya çarpıp kum koyup şunu kırarsam olur arkadaşlar.
Sonunda.
Çünkü gereksiz eşyalarımı mesela bunu bir hemen kovayla değiştirelim.
Evet arkadaşlar. Koyda değişti.
Arkadaşlar hemen şöyle yan durayım. Çünkü böyle atıyor ya.
Evet, yangında duyacağız.
Nereye attı mesela?
Ne iş biz?
Evet, lava atıyor.
Ne iş biz? Ne iş biz?
Bu kalsın, toprağı da atalım.
Ne iş? Ne iş biz?
Şu bifteyi de atalım.
Ne iş? Ne iş? Ne iş biz?
Şunu da atayım. Bunu da, bunu da.
Abi. Abi.
Yani buradakileri hepsini atacağım. Arkadaşlar. Yok, bu kalsın. Bu kalsın, kalsın. Lava mı attım ben onu? Neyse, alırım ben geri.
Şunu at.
Bu kalmasın. Bu da gitsin.
Bu da git. Bu git.
Bu da gitsin.
<laughs> Çok güzel mi? Baksana ne oldu? Ne olmuş? <laughs> Çok güzel. Ne oldu çok güzel abi.
Arkadaşlar şunu da atayım.
Abi baksana çok güzel.
Da atacağım. Bunu da atacağım.
Şu iskelet kafayı atmayacağım mı?
At.
Atmayacağım mı? Atacağım mı? Hayır.
Arkadaşlar her şeyi attım. Şimdi arkadaşlar mesela şurayı ilk bir demir bloğu alarak değiştireceğim.
Aletlerimizi yap. Evet arkadaşlar, demir blok çiçilerde beraber videomuz Minecraft.
Arkadaşlar demir bloğu var mı?
Evet arkadaşlar, var mı?
Demir bloğu nerede bu bulunuyordu ya?
Var.
Heh, bloklardan bulunuyordu.
Evet arkadaşlar.
Bloklar kısmına gidip demir mi alsam altın mı? Demir alayım.
Demir al. Buraya. Tamam mı? Bir demiri de kaplayacağım mı abi?
Şurayı kırıp demir. Kırıp demir.
Kırdı. Demir.
Arkadaşlar demirlerle değiştireceğim çünkü ben beğenmedim. Yani kötü olmuş.
Bir defa kötü oldu. Arkadaşlar neden çünkü biliyorsunuz.
Arkadaşlar ben yani bir bunu yapmak istedim. Mesela koymuşum bunu.
Yaptık. Hadi burayı da demirde. İkinci katı yukarıya yapalım mı? İkinci katı da.
Mesela arkadaşlar şunu şöyle yaptım.
Evet arkadaşlar, burası da tahta.
Yatak çok uzakta diyor. Daha ben uyumayacağım ki.
Arkadaşlar buraya, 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 buraya. Arkadaşlar ne yaptık biliyor musunuz?
Hiç önemli değil aslında.
Abi neden yapıyorsun biliyor musun?
Bekle bir içine de bakayım.
Bak. İşte
Babam mı geldi?
Aha, çok güzel.
Tüccar gelmiş.
İşte.
Nerede lan?
Ha, burada burada. Aha.
Mesela ben bunu öldürürsem hemen gider bu.
Oha, bir tane hepsini öldürdün. Steam bu.
Çim bloğuyla şunu da değiştireyim.
Zombi bu. Piglin zombi.
Arkadaşlar çim bloğuyla şunu da değiştireyim.
Arkadaşlar bunu internetten gördük.
Mesela şunu kıracağım. Yok, görmedik arkadaşlar. Hep vardı zaten. Ben böyle bir teknik yapmak istedim de. Nerede demir bloğumuz?
Yanacaktı.
Evimize bir bakalım.
Bakalım arkadaşlar.
Oo, duvarlar güzel oluyor baya.
Oo. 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 Demir çıksana dışarı. Çık. Çık dışarı.
Mesela bak şuradakini.
Hayır, arkanız.
Ana!
Ana.
Bunların hepsi gitti. Ya şimdi bunları
Anam.
niye zıplayamıyorum?
Gitti.
Ha, kafamın üstünde şey var çünkü.
Blok var. Arkadaşlar blok var. Doğru söylüyor. Kafamızı çarpıyoruz. Önemli değil mi? Oradan alabilir miyiz her şeyleri? Oha! Hepsini aldık.
Mesela şunu koyacağım. Bunu böyle yapacağım. Meşaleyi kıracaktım. Tek amacım buydu.
Hepsini aldık. Hepsini aldık mı?
Arkadaşlar mesela fark hala çim dursun. Buraya çarpıp kum. Milyon mu ne?
Ben yaptım.
Arkadaşlar gece oluyor.
Ay, kedi mi girdi sınıfa? Kedi mi girdi sınıfa? Abi çık.
Arkadaşlar mesela şuradakileri de boşaltayım.
Abi ikinci. Abi.
Sandığımda neler var? At. Bunu at. Şunu at.
Şunu atma.
Bunu at. Taş kazmaya da ihtiyacım yok arkadaşlar. Onu hayatta kalma modunda. Yok, bu kalsın.
Kalmasın.
At.
Kalsın.
Bunu at. Bunu at.
Ama yiyecek karnımız acıkır.
Bu kalsın.
Kalmasın bu da.
Gerek yok ki.
Şu meseleyi
Sen şuna da atayım.
sen de git.
Ana! Hayır hayır hayır, gece olmuş.
Gece oldu, başladık.
Uyumalıyız.
Doğru. Hadi uyu.
Arkadaşlar Şimdi yarın da işimiz var. Bugün de işimiz var mesela. Şimdi hemen şuradaki merdivenler kırılmış.
Hey,
Çünkü buraya şey yaptık ya.
Süper. Evet arkadaşlar, kırdık burayı yanlıştırdı. Aa, bir gitmiş.
Şuradaki merdiven lav kovası ile yer değiştirsin. Şuraya koyacağım merdivenleri. Mesela buradan yukarı çıktık ya. Burayı şeyle değiştireceğim.
Neydi?
Burayı altın bloğuyla değiştireceğim.
Evet, altın da. Altın blok burada.
Zümrüt de. Bekle bekle.
Burada altın blok.
Bununla değiştireyim. Zümrüt bloğu. Mesela bakıra ihtiyacım yok şu anlık.
Zümrüt blok da. Bakır blok da değiştirelim.
Şurayı.
Zümrüt. Zümrüt yapalım.
Mesela şurayı kıracağım.
Zümrüt. Zümrüt yapalım. Ben buraya zümrüt. Zümrüt. Zümrüt yapalım. Buraya zümrüt. Zümrüt yapalım mı? Zümrüt.
Arkadaşlar, burayı zümrüt yapacağım zaten.
Zümrüt, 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 zümrüt.
Mesela meşaleyle de şu oku değiştireceğim. Meşaleyi şöyle koyalım. Birini buraya, birini buraya. Bakır paslanıyor. Paslansın. Bir şey olmaz.
Paslandı biri. Paslandı arkadaşlar biri. Zümrüt de kapla. Kapla. Kapla zümrüt. Zümrüt de kapla. Zümrüt de kapla. Zümrüt de kapla.
Burada mesela şey var.
İndiğimiz için zümrütleri koyacağız. Çünkü arkadaşlar neden koyacağız biliyor musun? Çünkü
Nereden bilsinler? İçgüdüsü.
canavarlar gelebilir. İşte canavarlar gelebilir. İşte canavarlar gelebilir.
Mesela buradan aşağı atlayacağım.
İşte canavarlar.
Buraya
Oynayacağım mı ben?
bekle. Şimdi arkadaşlar bu altı ya
Altı. Yap.
kapıyı mı kırdım?
Evet.
Kapı meşaleyle yer değiştirsin. Kapıyı şöyle koyalım.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor. Burası elmas da dolu değil. Tabii de demir.
Mesela arkadaşlar ben burayı böyle yaptım da. Şimdi
Süper. Aha, aha.
evden çıkalım bir.
Aha. Hayır, orası.
Arkadaşlar altın kal.
Love. Love. Suya git. Suya. Love, love, love. Orayı kapattık mı arkadaşlar? Abi kapattık mı?
Ya. Oh bir git ya.
Gidelim üstten.
Bekle, şimdi ben onu öldüreceğim.
Mediat.
Çim bloğu, çim bloğu, çim bloğu, çim bloğu, çim bloğu.
Çim bloğu.
Çim, çim.
Çim bloğu, çim.
Aa, bakır düşürdü. Boğuklar bakır düşürüyor.
Evet.
Şansla bakır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar %0 şansı.
Bir bebe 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 abi.
%0 veya
Aa, Creeper. Creeper öldür patlas.
Creeper'ı
Patla.
gitmiyor.
Güzel.
Mesela arkadaşlar demir golemler Creeper'lara saldırmıyor.
Evet. Demir golemler Creeper'a.
Ama sadece Minecraft'ta saldırmıyor.
Evet arkadaşlar.
XP topladım baya.
Çıkınca biz televizyondan gördük bunu. Arkadaşlar.
Gerçekten Minecraft saçma. Tilkiler bu
Boklar yandıları saldırıyor.
tilkiler mesela anlaşamıyor şeylerle. Kutup ayılarıyla pek anlaşamaz. Bu doğru.
Evet, çünkü elleri yok. Aa, saplanmış.
Arada paslanıyor.
Paslanıyor, paslanıyor.
Arkadaşlar şuraları tamamlayalım.
Arkadaş abi. Abi sen verince ben oynayayım mı?
Tamam.
Bir de ben video çekebilir miyim? Minecraft videosu. Ben de çekebilir miyim? Lütfen.
Tamam. Arkadaşlar bence evimiz çok güzel oldu. Uras, sence nasıl oldu?
Evet. Nefis.
Bakır bloğunu alalım. Şöyle bakır bloğumuz var mı?
Bitti mi?
Bakır bloğunu alayım. Bakır. Bildiği bakır.
İyi, evet arkadaşlar. İyi olması gerek.
Bakırı mesela kapıyla değiştirebilirim. Bakır bloğunu arada paslandığında şöyle yapabiliriz.
Hı hı. Landı arkadaşlar orası.
Ya ne yaptım ben ya?
Demir, demir, demir yapar.
Şuraya demir koyacağım.
Saklan. İşte bitti.
Arkadaşlar evimiz çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar, evet çok güzel oldu.
Sizce nasıl oldu? Ben çok beğendim.
Ben de beğendim arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar şuraları da şey yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Ne?
Gidip hemen bir çiçek bulayım.
Evet, evet arkadaşlar.
Aa, mesela bak orada var. Orada var.
Aa, inek. İnek.
Bekle, şuradaki çiçekleri kıralım.
İnek. Onda kırılmıyor.
Arkadaşlar.
Kasmayı da kırılıyor. Bak kasmayı da kırıldı. Tavukçu. Hem de bu çekiyor.
2 dakika hemen hayatta kalma moduna gireceğim.
Neden?
Allahu Ekber.
Şimdi hemen yaratıcı moda geçeceğim.
Evet, Allah la ilahe Allahu
Arkadaşlar.
Ekber Allah.
Hele çok güzel oldu evimiz.
Ekber.
Burası sence evimiz nasıl oldu?
Güzel oldu.
Mükemmel oldu, mükemmel.
Nefis oldu.
Nefis. Evimiz nefis oldu.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay değil. Bekle şu çiçekleri yerleştireyim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence evimiz çok güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Nefis oldu. Mükemmel oldu. Mükemmel olmuş mu abi?
Bence mükemmel oldu gerçekten de.
Nefis oldu.
Arkadaşlar şurayı
Çiçekli kapla.
çaktırmayın.
Zümrüt. Zümrüt. Neyle değiştirdin?
Zümrüt bloğuyla.
Ya o zümrüt blok.
Arkadaşlar da şuraya bir masası yapalım. Nereden düştü ya? Aa, buradan düşmüş. Bir de burası bakır bloğu.
Ne? Ya kırık ya.
Tamam arkadaşlar şuraya da merdivenimizi koyalım.
Bitti mi? Bitti mi? Evet.
Bitti.
Evet arkadaşlar bitti. Ay geçti düşüyor. Az kaldı düş.
Arkadaşlar mesela burada ne yapabiliriz?
Abi üçüncü katı yapalım mı?
Burada üçüncü katı yani pek yapmayı düşünmüyorum.
Yaparız. Abi. Abi.
Ne?
Abi sen videoyu bitirince ben üçüncü katı yapabilir miyim?
Arkadaşlar üçüncü katı pek yapmayı düşünmüyorum.
Abi ben yapabilir miyim?
Çok.
Ya.
Arkadaşlar şuraya
Niye vuruyor?
arkadaşlar şuraları kıralım. Sonra videomu bitireceğim.
Abi ben de oyun.
Oğlum aşağı insene bir ya.
Bakayım ben de.
Tamam. Şuraya da arkadaşlar şey yapalım.
Merhaba cam arkadaşlar, cam.
Hemen cam koyalım.
Evet arkadaş, bir dakika.
Buraya sandığımızı alalım.
Evet arkadaşlar doğru söylüyor.
Sandık alalım.
Sandığımıza bak. Nerede sandık? İşte kalkan.
Kalkan da aldım.
Niye kalkan alıyorum ki? Neden kalkan aldın ki?
Lan sandık yok.
Evet doğru söylüyor. Sandık yok. Bloklara git. Bloklara git. İşte burada sandık. Sandığı gördüm.
Büyülü altın elma.
Abi. Abi sen ne zaman bitireceksin videonu?
Bekle.
Ne zaman?
Nasıl ya? Hile alt. Arkadaşlar.
Altın elma işte yapacağım.
Sandık ha.
Yani.
Şalgır kutularını.
Arkadaşlar işte.
Arkadaşlar. Şalgır kutularını şuraya koyayım. Böyle açılıyor. Tamam neyse. Şunu aldım. Arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Arkadaşlarımın
Bay bay.